Kalp ameliyatlarında ilk tercihimiz çalışan kalpte beating heart dediğimiz yöntemle kalp ameliyatının yapılmasıdır. Bu yöntemde kalbin kasılması e, durmaksızın kalp çalışmaya devam ederken e, kalbin müdahale edilecek damarı ve sadece o bölgesi özel tekniklerle e, durdurularak o damar bölgesi stabil hale getirilerek damara yapılan müdahaleyi içerir. Bundan bir on yıl öncesinde sadece tek damar hastalarına çalışan kalpte bypass ameliyatı yapılırken artık tekniklerin ilerlemesi ve cerrahi ekibin bu konudaki tecrübelerin artmasıyla beraber üç damar hastalarına, dört damar hastalarına da çalışan kalpte bypass ameliyatları yapılabilmektedir. Bu yöntemin konvansiyonel dediğimiz klasik yönteme üstünlüğü de hastaların ameliyat sonrası dönemlerde çok daha hızlı bir şekilde iyileşmelerinin gerçekleşmesi, kalp durdurulmadığı için diğer organlarda meydana gelen e, geçici fonksiyon kayıplarının çok daha hızlı toparlamasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla hasta için daha güvenli, daha konforlu ve daha hızlı bir iyileşme süreci içerir. E, biz de kliniğimizde yaklaşık yüzde yetmişe varan oranlarda e, kalp ameliyatlarını çalışan kalpte gerçekleştiriyoruz.